Ben giderken dedim seninle helalleşeyim öyle gideyim.
Sen Kanal 3'ten gelmişsin müdürüm, bilemedim, kusurumuza bakma biz vallahi Kütahyalı diye hiç biz dedi.
Yenge de Afyonluymuş.
Afyonlu Beyköy'de hani rahatsız mı oldun?
Yok.
İyi o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet Baba'yı nereden buldun? Kütahya'nın medarı iftiharını bulmuşsun ya.
Bizim Kütahya temsilcimiz.
Evet, bizim dostumuz, baba dostumuz.
Biz de buraya gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte.
Söyledi. Bizim nacizane size Afyon'dan küçük bir hediyemiz var.
Tamam.
Afyon'un eriğini biliyorsunuz değil mi?
Amına kodumun çocuğu. Anan gelsin. Amına kodumun oğlu. Şey mi geldin buraya? Abi şey zannettim. Amına kodum yapacağın çekimi sen. Dokunma zaten.
Yok.
Ananı sikerim ha. Ulusal yayın gibi. Ne yapıyorsun amına kodumun sen? Abi ta burayı buldun mu Can Can'ın orada denk geldik diye. Ne yapıyorsun amına kodum? Söyle ne soracaksan amına vurma. Ya Ahmet amca. Nereye kaçtın amına kodumun?
<laughs> Gel, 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 gel.
Can Can misali biz sövüyoruz ya, kusurumuza bakma, bizim bir şey değil.
Ya estağfurullah. Şimdi abi, gerçi biz buraları bipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi?
Tedavi olmayı düşündük de doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz 16 yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Amına kodum ya. Nasıl oldu ne bileyim ben amına kodum. Adını sormadan söylesen ananı sikeyim. Amına kodumun oğlu. Bunlar denk geldiler bu sefer de.
<laughs>
Benim hastam ananı sikerim ha. Amına kodum. Dur amına kodum güzel sor işte. Bir de gelmez amına kodum. Oldu.
Gel. Şimdi abi, şimdi <laughs>
Ne var amına kodum? Sonra ananı sikeyim tamam neyse amına kodumun. Sonra sıkıştım amına kodum. Abi ben ha.
ya
Elime verdin ya elimdeydi amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim.
şimdi bununla ilgili biz seni tedavi ettirelim. İster misin?
Ettirem tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya.
Ya biz de zaten onun için geldik.
He.
Kızmıyorsun değil mi?
Kızmam ben, kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananı sikeyim. Ne parayı diyorum al abi diyor.
Şimdi ama güzel bir reklam ama ya.
Tabii canım ben.
Şimdi
Bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim, ben söylemem evimde. Ortağım ananı sikeyim ha. Amına kodum. <laughs> Ne oldu? Vurma amına kodum. Ananı sikeyim.
<laughs> adam böyle sana dokundu.
He. Tabii.
Dokundu. Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor?
İyi amına kodum.
<laughs>
Ne yaptığını görmüyor musun? <laughs> Nasıl tedavi ettireceksin? Afyon'dan arayıp duruyorlar. Gel biz seni tedavi ettirelim diye de.
Ya sen ne edip durun böyle?
Amına kodum.
Ne edip duruyorsun?
<laughs> Nerede duruyorsun? Oyundan mı geldin ananı sikeyim? Nasıl tedavi ettireceksin? Sen ne istiyorsun gülüm? Amına kodum.
<laughs> Böyle gelenler de küfür ediyor mu?
Hey diyoruz ananı sikerim. <laughs> Abi tamam yoruldum amına kodumun.
Evet tamam peki. Peki. Peki gerçekten böyle çok zorlandığın da oluyor mu?
Güzelce sor. Tabii bayıldığım oluyor.
Oluyor.
Tabii tıkanıyorum çünkü vücut kendi istem dışı olduğu için.
Peki böyle tedavi olmayı düşünmediniz mi?
Düşündüm gittim deli zannettiler. Beni delilerin içine kapattılar. Çalgıcı karısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Delilerin içinde de yok buradaki devlet hastanesinin.
Bakırköy'e mi gittin? Ha, ne dediler?
Deli zannettiler burada kalacağım bir hafta 10 gün biz seni dediler.
Başka böyle fizik tedavidir, ne bileyim böyle hipnoz tedavisi falan.
Onunla alakası yok. Hayır, hipnozdan falan bir alakası yok.
Peki Atiye'de mi başladı bu, çocukken mi?
Yok, çocukkenden var. Ben gezek gezerdim 25 sene evvel. Bayılırdım daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Elini sikeyim amına koyduğumu.
Abi.
Adın ne Nurum ne? <laughs> Merhaba.
Hamza.
Hamza amına koydum. Adın da Uğur.
Hamza.
Vurma amına koydum, camları indireceğim. Böyle işte ya. Abi.
Vallahi çok zor ama gerçekten çok zor.
Çok zor tabii, bununla yaşıyorum ben.
Peki yenge bir şey demiyor mu?
Demez mi yazık, uzak duruyor, ne yapsın?
O da böyle, onu da...
<laughs> Ona tabii evlenirken tembih ettim ben. Yakında dedim fazla yaklaşma, anında sen de yersin diye. Demin görmedin mi Can Can'ın orada amına koyduğumun? Hastaneden geldik, senin yüzünden çıkamadık amına koyduğumun Allah.
Ben seni bilmiyordum ki ama ben...
Ben de seni bilmiyordum, çekim yapıyorum Kanal 43.
Ne edip durun sen?
Ne bilen amına koyduğumun, ne bilen?
Ne edip durun?
<laughs> Ne yapıyorsun, ne kurcalıyorsun, ne bulacaksın amına koyduğumun? Abi amına koyma. Böyle çekim mi olur amına koydum, kapat. Ben yoruldum, hastaneye gideceğim, işim var, ne diyeceksen çabuk değil mi?
Tamam. Biz seni tanıdığımızda çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Ya problem yok.
Kusura bakma.
Ama bizim bu...
Biz seni üzdüysek özür diliyorum.
Hayır, bizde kötü bir şey yok. Kalbimizde de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyoruz.
Ama gerçekten çok güzel ya.
Tabii insanlar bize tabii.
Yani insanlara bazıları vardır. Şaka kaldıramazlar mesela.
Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil, bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam dürtüyor, ananı sikeyim, paşa dost fark etmiyor işte. <laughs> Amına kodum. Yapma diyoruz amına kodum. Lan ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte.
Peki.
<laughs> Allahu Ekber ya. Evet.
Sen peki böyle niyetlerinde zaman oruç falan mı gidiyorsun?
Ne kalktı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden.
Öyle mi?
<laughs> Bir şeye benzemiyor.
Peki buradan Afyon'a, Kanal 3 izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ananı sikeyim. <laughs> Amına kodum. Ne diyeyim ben onlara?
Salla onu.
Evet, kıymetini bilin memleketiniz. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Saygılar.
Şunu kapat lan.
Dur gel bir soru soracağız. Ne lan onu sikerim ha. Telefon alacağız. Amına kodumun. Adın neydi? Hamza bak gel. Dur gel yetti ananı sikeyim. Yoruldum abi, kramp girdi. Vay amına kodum. Ahmet amca deli deli imam ölüyü ötekiler bunu ya. Allahu Ekber.
Ne bir daha alalım, bir daha alalım.
Deli deli imam ölüyü bulurmuş ya.
Öyle mi?
<laughs> Bilmiyor musun amına kodumun aşk yaşısın? Afyonlu değil mi? Vurma amına kodum, ben de tik ananı sikeyim canım yok. Amına kodum vallahi. Vurma amına kodum, ben de tik ananı sikeyim canım yok. Amına kodum vallahi. Kapat gari amına kodum sen de.
Kapat, kapat. He he.
20, 34. 20, 34. Sen yettin mi? Anamın amına kodum. Yaz gene mi? 28 yazdım 27'mi? Sen kaybettin amına kodum, bilemedim. Bilmiyorum ya tamam.
Ha.
Yeter amına kodum, ben senin yaşadığım amına sikerim ha. Yoruldum zaten amına kodum. Acil bir şey mi zannetmiyorum, bıraktım yok. Yeter gari lan.
Yeterli galiba.
Belgesel mi hazırlıyor iki tane de namussuz?
531 31 31.
Anan kullansın o numarayı amına kodumun oğlu. Allah Allah. 31 31. Ne yapacaksın? Nereye kadar götüreceksin? 31 31 dayanır mı anasını satayım? Allah ekber.
Hadi kolay gelsin. Saygılar sunuyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Çok sağ ol.
Kapat gari sen de namussuz.
Görüşürüz.
Bir dakika. Bunu al da eve götür.
Adamına.